beş Kasım iki bin yirmi dört bugün Amerika'da e, seçimler e, yapılıyor. E, seçim sonuçlarının altı Kasım tarihinde gece yarısından sonra yavaş yavaş eyaletler bazında netleşmesi bekleniyor. Seçimlerin e, sonuçlanması e, ortaya çıkacak tabloya bağlı olarak şekillenecek. Şu an itibariyle her iki parti de birbirine çok yakın oranlarda kamuoyu araştırma şirketlerine göre hem Cumhuriyetçi hem de Demokrat Parti'nin oy oranı yüzde kırk sekiz buçuk seviyesinde e, seyrediyor. E, sonucu e, seçim sonucunu e, salınacak eyaletler belirleyecek. Bunların arasında özellikle e, en çok delegeye sahip olan eyalet Pensilvanya e, ehemmiyet taşıyor. Çünkü Pensilvanya'da e, Cumhuriyetçi Parti'nin e, oy oranı binde üç ile Demokrat Parti'nin önünde. İşte burayı hangi parti kazanırsa büyük ihtimalle A B D'nin gelecekteki başkanını da seçmiş e, olacak. Seçim her ne kadar elli eyalette yapılıyor ise de aslında salınacak eyaletlerde yapılıyor denilse bu da doğru olur. Sadece A B D'de başkanlık yarışı yapılmıyor. Bugün ayrıca Temsilciler Meclisi'nin dört yüz otuz beş üyesi, yani yasama organı üyeleri de belli oluyor ve Senato'nun da üçte biri otuz dört üyesi, elli tane federe devletin her birinin iki senatörü var. Bunun da üçte biri bugün belirlenecek. Bu seçimler neyi etkileyecek? Yani en başta yani devam eden Orta Doğu'daki savaşları, Gazze ve Lübnan savaşını, sonra Ukrayna savaşını, Çin-Tayvan gerginliğini, Kuzey Kore'nin bu kendi bölgesinde yaptığı taşkınlıkları, NATO'nun geleceğini, Avrupa Birliği'nin A B D ile ilişkilerini ve tabii Türkiye açısından baktığımızda da bizim coğrafyamızda işte Suriye'de, Irak'ta, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminde bu seçimin yansımaları olacak. İkili düzeyde Türk-Amerikan ilişkilerine de seçim sonuçları doğrudan dolaylı etki edecek. Şimdi bir ara dönem var tabii. iki bin yirmi beş yılı yirmi Ocağı'na kadar Joe Biden başkanlık görevini sürdürecek. Bu ara dönemde Amerikan dış politikası ve savunma politikası e, kurumsal e, şemsiye altında Pentagon, CENTCOM ve C I A tarafından yönetilecek, yönlendirilecek. Ancak seçilen başkanın iki bin yirmi beş yılı yirmi Ocak'tan sonra inisiyatif e, kullanmasına tanık e, olabileceğiz. Evet, en başta söylediğimi bir kez daha e, burada tekrarlamak isterim. Pensilvanya'yı alan seçimi alır. Pensilvanya'nın on dokuz e, delegesi, ikinci seçmeni var.
E, Trump bir adım daha önde, biraz daha şanslı gözüküyor. Bugüne kadar Trump'a iki defa suikast tertiplendi. Başkan seçilmesi halinde de bu suikastlerin devam etmesini öngörebiliriz. Evet, A B D seçimlerle birlikte hem kendisini hem de tüm dünyayı derinden etkileyebilecek yeni bir dönemin kapısını aralıyor.